köylülerimizden ne kadar akraba varsa el ele verip dolaşacağız ve çalışacağız ve bu seçimi kazanacağız. Değerli arkadaşlarım, ama şunu bilmenizi istiyorum ki bu seçim aynı zamanda bu ülkede hukukun, bu ülkede adaletin, bu ülkede cumhuriyet değerlerinin, bu ülkede Atatürk devrimlerinin seçimidir. Onun için çalışmak zorundayız. Onun için el ele vermek zorundayız. Mustafa Kemal'in yoldaşları olarak, Mustafa Kemal'in devrimlerine inananları olarak bu yolda çalışmak, bu yolda mücadele etmek, bu yolda hep birlikte her birimizin tek tek ev ev dolaşarak en az üçer kişiyi ikna etmek hepimizin boynunun borcu olsun mu? Borcu olsun mu? Borcu olsun mu? Hep beraber demek ki çalışa çalışa kazanacağız. Birlikte el ele vereceğiz. Gece gündüz demeyeceğiz. Ben bir son söz şunu söyleyeceğim. Sevgili Sarıgül'le otuz yılı aşkın bir süredir, kırk yıla varan bir süredir siyasi sürecin içinde yer alıyorum. Benim açımdan ne? Burada emekçilere sesleniyorum. Burada bu ülkenin mağdurlarına sesleniyorum. Bu ülkenin çalışanlarına, esnafına sesleniyorum. Sarıgül demek, hani bir semt var, Vefa diye bir semt var. Vefa bir semtin adı değil. Sarıgül demek vefa demek. Sarıgül demek, Sarıgül demek emekçi dostu demek. Emekten yana, özgürlüklerden yana, sendikal örgütlülükten yana bu süreci sınavını vermiş, yan yana olmaktan onur duydum bir arkadaşımızı İstanbul'a ve sizlere emanet ediyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepimize kolay gelsin.
Sayın Vekilimize teşekkür